Herkese merhaba. Bu video monitörler hakkında olacak ama bir farkla Mac Mini için alabileceğiniz en iyi monitörleri anlatmaya çalışacağım sizlere. Masamda M4 Pro işlemcili bir Mac Mini yer alıyor. Özellikle M4 işlemcili Mac Mini'ler küçük boyutları ve yüksek performanslarıyla şu anda oldukça popülerler. Türkiye şartlarında bile başlangıç fiyatları oldukça uygun ve makul gözüküyor. Bu yüzden de kullanıcılar çok fazla tercih etmeye başladılar. Apple'ın Apple Silicon'la beraber yaptığı devrimin bana soracak olursanız en güzel meyvelerinden bir tanesi de olma özelliği taşıyorlar. Ön incelemesini yaptım. Yakında detaylı bir performans analizi de sizlerle beraber olacak. Ama ön incelemeden sonra insanlar çok fazla bu cihazda hangi monitörü almalıyım diye bana soru yönelttiler. Bu sorular içerisinde profesyonel iş yapanlar da vardı. Aynı zamanda Mac Mini'yi daha çok gündelik işleri için alan ama yanına bir oyun konsolu konumlandırıp aynı monitörde hem Mac Mini'yi hem de oyun konsolunu kullanmak isteyen kullanıcılar da vardı. Bu videoda sizlere Mac Mini için alabileceğiniz oldukça güzel seçenekleri göstereceğim ve ilk monitör seçeneğimiz tabii ki Apple Studio olacak. Apple Studio Display 27 inçlik boyutlarında 5K çözünürlük sunması ve özellikle sadece bir USB C kabloyla Mac Mini'ye bağladığınızda cihaza oldukça güçlü, altı çıkışlı bir ses sistemi ve kamerada bağlayabiliyor olmanızla aslına bakarsanız Mac Mini için alabileceğiniz oldukça güzel bir seçenek olma özelliği taşıyor. Tasarımına bakacak olursanız Apple'ın o ince işçiliğini de görüyorsunuz ve masada oldukça güzel duruyor. Bu monitörün görüntü kalitesi hakkında değerlendirme yapacağım ama şunu söylemem lazım. Apple Studio Display'in karşısına oturup özellikle ses sistemini deneyimleyenler, bu cihaz üstünde altı çıkışlı bir ses sistemi var dahili olarak, gerçekten de kulaklarına inanamıyorlar. Satın alabileceğiniz en iyi, belki de bilgisayar için olabilecek ses sistemine sahip bu monitör. Belki de en fazla övülmesi gereken yanlarından biri bir bas veriyor. Monitörün neresinden bu bas geliyor diye gerçekten de şaşırıyorsunuz. 5K çözünürlüğü de hani hiçbir şekilde pikselleri görmeden, 27 inç için çünkü 4K bile çok fazlayken 5K gerçekten de pikselleri görmenizi tamamen imkansız hale getiriyor. Hiç piksel görmeden çok keskin görüntüleri görmeye devam etmenizi sağlıyor. Parlaklığı 600 nit, 600 nit parlaklık da aslına bakarsanız masaüstü kullandığınız birçok monitörden daha fazla parlaklık sunabildiği anlamına geliyor ve oldukça parlak canlı renkleri bu monitörde görebiliyorsunuz. Bir eksisi var, HDR desteği yok bu monitörün ve HDR desteği olmadığı için de HDR içerikleri görüntülerken biraz kısıtlanıyorsunuz. Şimdi Apple Studio Display 27 inç, hani 5K çözünürlük vesaire dedim. Renk profili bakımından da sizi merakta bırakabilir. Çünkü hani stüdyo dendiğinde insanlar profesyonel işler için kullanacakları bir monitör arayışında da bu monitörü tercih edebiliyorlar.
SDR renk gamutu %100 desteklenirken cihaz HDR olmadığı için ne yazık ki DCI P3 renk gamutunun %95-96 oranında desteklendiğini görüyorsunuz. Evet doğru. Apple'ın sitesine girip teknik özelliklerine baktığınızda DCI P3 renk gamutunu destekliyoruz ya ama oranını belirtmiyor. Bu monitör %96 civarında bir DCI P3 renk gamutu desteği sunuyor. Yani size %100 lazımsa orada farklı alternatiflere bakabilirsiniz ama bugün hani birçok profesyonel monitörde %99-98 gibi oranlarında yer aldığını görmekteyiz DCI P3'te. Yani artıları olarak bence üzerindeki kamerası da ayrı bir önem taşıyor. Herhangi bir başka aksesuar bağlamadan sadece USB-C bağlantısı üstünden Mac Mini'nize bir kamera da bağlayabiliyor olmak ve bunun aslında FaceTime Apple kamerası olması uygulamalar bakımından da size esneklik sağlıyor. Herhangi bir video konferans yapacağınız zamanlarda ekstra başka bir donanıma ihtiyaç duymuyorsunuz. Üzerindeki mikrofon, evet üzerinde bir mikrofon var. Ses sistemi ve kamerasıyla aslında tam olarak cihazı tamamlıyor. Şimdi Mac Mini'nin üstünde hem önde hem de arkada yeterli sayıda çıkış var ama monitör üzerinde de bir USB hub var. Siz Thunderbolt kablosu üstünden, ki bu portlardan bir tanesi monitör üstündeki Thunderbolt destekli, Mac Mini'nize bu monitörü bağladığınızda 3 tane 10 gigabitlik USB portuna da sahip oluyorsunuz. Şimdi monitörün üstünde USB-C'ler var dedim başta. Tek bir USB-C kablosuyla bağlıyorsunuz dedim ama bu monitörün üstünde bir Thunderbolt dock ünitesi olması belki de diğer monitörlerden onu ayıran en önemli unsurlardan bir tanesi. Piyasadaki diğer monitörler de USB-C bağlantı sunuyorlar ama onların üstünde USB-C hub varken Apple Studio Display üzerinde Thunderbolt hub var. Bu yüzden Apple Studio Display üzerindeki 3 tane USB-C portunu gerçek hızında kullanabiliyorsunuz. Hani profesyonel capture cihazlarınızı da monitöre bağlayıp tek bir kabloyla sadece Mac Mini'ye değil bir MacBook'a da bağlantı sağlamanız mümkün hale geliyor. Ama bu monitörün tabii ki her şey artılardan oluşmuyor. İlk olarak fiyatına bir göz atacak olursanız fiyatı şu anda piyasada sahip olabileceğiniz hani en üst düzey profesyonel monitörlerle aynı ve en üst düzey profesyonel monitörlerde HDR, işte 1000 nitin üzerinde parlaklık değerleri falan varken bu monitörde HDR yok ve 600 nit parlaklıkta kalıyor. Bir ikinci bence en önemli eksisi de standardında gelen bu boyun yapısının hiç ergonomik olmaması. Sadece monitörü tilt yapmanızı sağlıyor. Yukarı aşağı eğebiliyorsunuz. Ne sağa sola döndürebiliyorsunuz, ne dikey pozisyona getirebiliyorsunuz, ne de yukarı aşağı ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu fiyat performans monitörü değil. Bu alet Apple tarafından geliştirilmiş olan ve Apple cihazlarıyla olabilecek en iyi şekilde çalışmak üzere düşünülmüş bir aygıt, bir çevre birimi. Fiyat performans değil, daha çok Niş, keyfe böyle hitap eden bir alet olma özelliği taşıyor. Studio Display için Apple'ın ürünleriyle birlikte çalışsın diye geliştirilmiş bir monitör dedim ya. Hani gerçekten bu bütünlük klavyede bile sağlanmış. Klavyenin üstündeki ses açıp kapatma tuşları ve aynı zamanda parlaklık kısıp açma tuşları monitör tarafından algılanıyor ve monitörü klavye üstünden de kontrol edebiliyorsunuz. Bu en büyük artılarından bir tanesi kullanım kolaylığı olarak. Aynı zamanda şimdi monitörün arkasını gösterdim size. Thunderbolt Hub var dedim. Thunderbolt'tan bağlıyorsunuz. Tek kabloyla hem görüntü hem de üstündeki USB cihazları çalıştırıyor dedim. Belki bir şey fark etmişsinizdir. Herhangi bir şekilde ne DisplayPort ne de HDMI var bu monitörde. Sadece USB-C veya Thunderbolt cihazları bu monitöre bağlayabiliyorsunuz. Bir oyun konsolumu da bağlayacağım. İşte ne bileyim Android Box aldım, onu da bağlayayım, birkaç farklı bir özellik çalıştırayım dediniz. Hani böyle bir şans yok. Bu monitör gerçekten de Apple tarafından Apple cihazlar gözetilerek geliştirilmiş olan Apple ekosistemini tam olarak tamamlayan bir monitör. Paranız varsa alabileceğiniz güzel bir seçenek olma özelliği taşıyor. Gerçekten masada niş. Ama dediniz ki ya arkadaş tamam, ben hani bu monitörü fiyatı bakımından çok makul görmüyorum. Bana başka ne seçenek sunabilirsin? Yine bir profesyonel bir adamım ben. Renkleri doğru göreceğim. Ergonomik bir boyun istiyorum. Yine USB-C üzerinden bağlansın istiyorum. Çünkü Mac Mini'm masamda küçücük. Onu ince bir kabloyla bağlamak istiyorum. Ama benim bir de PC'm var. İşte üzerinde çok güçlü bir GPU var. Yapay zekayı vesaire orada deneyimliyorum. Unreal Engine 5'te oyun geliştiriyorum. 3D uygulamalar geliştiriyorum. Renderları daha hızlı almak istiyorum kendi evimde. Farm kullanmayacağım. Bana hem PC hem de Mac Mini ile yine tek kablodan haberleşebilecek bir monitör öner derseniz, burada Asus ProArt PA27JCV Apple'ın Studio Display'ine iyi bir alternatif olabilir. Çünkü 27 inç 5K çözünürlükte bir monitörden bahsediyorum sizlere. Fiyat olarak yarısından biraz aşağıda konumlanacağı söyleniyor Türkiye'de. Bir ay içerisinde Türkiye'de satışına başlanacak. Gerçekten de hani Apple Studio Display bana pahalı geliyor. Buna iyi bir alternatif arıyorum. Profesyonel işlerimi yapacağım. Çözünürlükten ödün vermek istemiyorum. Yine Mac Mini'mi, MacBook'umu tek kabloyla monitöre bağlamak istiyorum dediğinizde şu anda piyasada bulabileceğiniz oldukça iyi alternatiflerden biri. Özellikle MacBook kullanıyorsanız monitör USB-C bağlantısı üstünden 96 wattlık şarj desteği de sağlıyor. Böylece MacBook'unuzu sürekli monitöre bağlıyken de şarj edebiliyorsunuz. Bu desteği oldukça iyi. DCI P3 renk gamutunu %99'un üzerinde destekleyen bir monitörden bahsediyoruz. Yani Apple Studio Display ile karşılaştırıldığında HDR desteğiyle de profesyonel iş hattı için biraz daha uygun bir monitör. Asus ProArt PA27JCV'de renk doğruluğu konusunda oldukça kafayı takmış durumda. Bu monitörün arkasında bir ortam ışık sensörü var. İçerisinde de ledleri, içerisindeki bu aydınlatma ledlerini kontrol eden bir başka sensör var. Çünkü profesyonel monitörlerin doğru rengi verebilmesi için içlerindeki ledlerin tam olarak ısınıp gerçek olarak sıcaklığına ulaşması gerekiyor.
Bu sıcaklığa ulaşana kadarki süreçte iç taraftaki sensör bu aydınlatma ledlerinin parlaklığını ölçerek renk kalibrasyonunu otomatik olarak yapıyor ve size bu süreçte de en doğru renkleri göstermeye çalışıyor. Evet, oldukça hani böyle ekstrem bir donanım ama bu monitörün içerisine bunu da koymuşlar. Aynı zamanda Asus bu mat ekran için özel olarak çalışmış. Üzerinde ışığı direkt olarak kullanıcıya değil, böyle yayarak etrafa yansıtan özel bir kaplama yer alıyor. Bu kaplamayla görüntüye baktığınızda sadece görüntüyü görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde yansımalar sizi bu monitörde rahatsız etmiyor. Yani mat ekran alternatifi için Apple Studio Display'e daha fazla para vermeniz gerekiyor. Bu monitörün üzerinde var. 5K çözünürlüğe sahip. Apple Studio Display hani Thunderbolt dock'a sahip ama bu monitörde 96 wattlık ekstra şarj desteğiyle geliyor beraberinde. Gerçekten de baktığınızda oldukça güzel bir 5K profesyonel iş hattı monitörü olarak burada yer alıyor. Ve bu monitörün yine Mac Studio Display'de, Apple Studio Display'de olmayan bir özelliği var. Nedir? Beraberinde ergonomik bir boyunla beraber geliyor. Ve bu ayak sayesinde monitörü yukarı, aşağı, pan, tilt pozisyonlarına, dikey pozisyonlara rahatlıkla getirebiliyorsunuz. Bence hani ergonomik bir masada iş hattında kesinlikle monitörün bu ergonomik ayaklarla beraber geliyor olması lazım. Eğer Apple Studio Display'de tercih edecekseniz mutlaka hani biraz paraya kıyın, onunla uyumlu bir ergonomik ayak almayı da unutmayın. Gerçekten bu çok önemli sağlığınız açısından. Bu monitörün içerisinde tabii ki şimdi Asus sadece Apple ürünleri için düşünmüyor bu monitörü. Ne yapıyor? PC kullanıcılarını da düşünüyor. Bunu bir PC'ye de bağlamak isteyebilirsiniz. Bir KVM switch var. Şimdi diyelim ki Mac Mini'nize bağladınız USB-C'den. PC'ye DisplayPort veya HDMI portundan bağladınız. Evet, üzerinde var. Apple Studio Display'de olmayan portlar. Ve Mac Mini'nizden PC'ye geçiş yapacaksınız. KVM Switch sayesinde üzerindeki USB portlarına bağlı olan klavye, fare gibi donanımlar direkt PC'ye geçiş yapıyorlar. Böylece siz iki farklı sistem için tek monitöre bağlı iki farklı klavye fare seti kullanmak zorunda kalmıyorsunuz. Tabi hani bunun için çözümler sunan MXK, Logitech'in MX ailesi gibi 3-4 farklı cihaza Bluetooth'tan bağlantı sağlayan sistemler var. Ama Bluetooth'tan bağlantı yapmayacaksanız bu KVM Switch'te işinize yarayabilir. Hala profesyonel iş hatlarında profesyonellerin bunları çok fazla tercih ettiklerini görmekteyiz. Apple Studio Display ile karşılaştırıldığında üzerinde bir kamera yok. Apple Studio Display'de kamera vardı. Üzerinde bir mikrofon yok. Apple Studio Display'de mikrofon vardı. Bunlar için ekstra donanımlar kullanmanız gerekecek eğer ihtiyacınız varsa. Hani üzerine konumlandıracağınız bir webcam her ikisini de aslında burada çözebilir. Ama üzerindeki ses sistemi şöyle kıyaslayayım. Mac Mini'nin üzerinde de bir ses sistemi var. Belki birçoğunuz bilmiyordur. Mac Mini'nin üzerinde bir hoparlör var ve buradan ses çıkışı verebiliyor müzik dinlemek istediğinizde. Bence Mac Mini'nin üstündeki ses sistemi monitörün üstündeki ses sisteminden daha iyi. Hani idareten konmuş. Ses veriyor mu? Veriyor densin diye konmuş. Ses sistemi olarak gerçekten de Apple Studio Display farklı bir yerde yer alıyor. Ama ProArt PA27JCV modeli. Söylemesi oldukça zor geliyor bana bu modeli. Fiyat performans olarak şu anda MacBook'unuzla, Mac Mini'nizle kullanabileceğiniz profesyonel iş hattındaki gerçekten de fiyat performans modellerinden biri olmuş. Zaten buna inandığım için şu anda buradaki alternatifler arasında size gösteriyorum. Fakat bana gelen sorulardan bir tanesi de şuydu. Yani tamam abi, yani video işleyeceğiz falan filan, renkleri görmek istiyorum bu tarafta. %100 olmasa da olur DCI P3 renk gamutu desteği. Ama ben bir de oyun konsolu bağlayacağım. Oyun konsoluyla beraber hangi monitörü kullanmalıyım? Bakın şimdi ben oyuncu monitörü dendiğinde hani yüksek hertz, yüksek çözünürlük bir arada bulmak zaten pahalı oluyor. Ama bir oyuncu monitöründe USB-C portundan bağlantıyı çok hayal edemiyordum. Bu yüzden de şöyle ufak bir araştırma yapmak zorunda kaldım ve Asus'un XG27UCG modelini gördüm. ROG Strix ailesinden bir monitör. Bu monitör 4K çözünürlüğe sahip, 4K 160 Hz tarama hızı sunan bir IPS monitör. DCI P3 renk gamutunu %95'in üzerinde kapsıyor. Yani Apple Studio Display ile aynı renk gamutu desteğine sahip oran olarak. HDR bir monitör, aynı ProArt PA27JCV'de olduğu gibi. Aynı zamanda bu monitörün FHD'ye aldığınızda 320 Hz tarama hızına çıkma özelliği var. Ve USB-C üzerinden tek kabloyla Mac Mini'ye de bağlayabiliyorsunuz. Videonun bu kısmında şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bir Mac Mini'niz var ya da ne bileyim MacBook'unuz var. Bunun yanına bir PlayStation, Xbox veya bir oyun bilgisayarı konumlandırmak istiyorsunuz. Hepsini bir arada kullanabileceğiniz monitör arayışınızda bu monitör şu anda fiyatıyla, sahip olduğu özelliklerle gerçekten de fiyat performans şampiyonu olabilir. Evet, hani bir ProArt monitördeki profesyonel özellikler 5K çözünürlük, işte yansıma engelleme, ışık sensörleri vesaire bu monitörde yok. Ama DCI P3 renk gamutunu %95'in üzerinde destekleyen, sRGB'yi %160 oranında kapsayan, 400 nit HDR sertifikası yer alan bir monitörden bahsediyoruz. USB-C'den MacBook'unuza, Mac Mini'nize bağlayabiliyorsunuz. 4K'da 160 Hz verebiliyor IPS monitör. Full HD'ye düşürürseniz, hani ben yüksek oranda FPS oyuncusuyum, rekabetçi oyunlar oynuyorum derseniz 320 Hz tarama hızına çıkabiliyor. Şahane, enfes bir cihaz sahibi oluyorsunuz. 4K çözünürlükte bir cihazdan bahsediyoruz. Kaldı ki 27 inçte 4K çözünürlükte de gerçekten pikselleri göremiyorsunuz. Yine ergonomik bir monitör ayağıyla beraber geliyor. Yine üzerinde birçok giriş çıkış var. Sadece USB-C porttan bağladığınızda USB-C ile kalmıyor alet. Üzerindeki USB hub'lara da bir şeyler bağlayabiliyorsunuz. Ve bu ergonomik monitör ayağının altında cep telefonunuzu ya da benzeri küçük tabletinizi koymak için bir alan dahi düşünülmüş. Size bakacak şekilde. Gerçekten de özellikle fiyatı düşünüldüğünde bu fiyat aralığında Mac Mini'nizde kullanmanız için benim Tavsiye ettiğim bir monitör bu. Tabii bu arada diğer monitör çeşitleri için de, diğer monitör alternatifleri için de Mac Mini için bir monitör arayışınızda şunu söyleyeyim. Mac Mini'nin arkasında bir HDMI portu var. Yani bu cihazı herhangi bir monitör, herhangi bir ekranı zaten HDMI üstünden bağlayabiliyorsunuz. Ama hani tek bir incecik kabloyla USB-C'den bağlamak varken niye bu alternatifi kullanmayalım? Evet, bu monitöre onu HDMI'den bağlayıp geri kalanları DisplayPort'tan bağlayabilirdim ama hani oyun konsolumun bu sefer bağlarken tek HDMI portu olduğu için sorun yaşayacaktım. Bakın Mac Mini'yi HDMI'den değil USB-C'den bağlıyorum ve PlayStation'ı, Xbox'ı direkt HDMI'den bağlayıp bu monitörde 4K 120 Hz oyun oynayabiliyorum. Yani eğer oyun konsoluyla gerçekten de bir Mac Mini kullanmak istiyorsanız fiyatını bir inceleyin ve yorumlarda lütfen yazın. Hani bu özelliklere sahip başka monitörler varsa da en azından kullanıcıları haberdar etmiş olalım. Bu videoda sizlere Mac Mini ile kullanabileceğiniz Apple Studio Display yanında iki farklı monitörü de göstermek istedim. Bir tanesi profesyonel bir monitör, bir tanesi oyunculara odaklı bir monitör. Bu monitörleri de gerçekten de hani girdim baktım alternatif tam olarak ne? Profesyonel alanda ne? Çünkü profesyonel alanda bakarken 5K'ya 5K, işte DCI P3 renk gamutu, mat ekran seçeneğini karşılayabiliyor mu gibi özellikler kıstasken oyun tarafına geldiğinizde de USB-C'li bir oyun monitörü var mı diye baktım açıkçası ilk olarak. Yani ben 2K'da Full HD'de belki bulabilirim diyordum ama 4K 160 Hz, FHD'de 320 Hz, IPS, DCI P3 renk gamutunun %95'in üstünde kapsayan bir monitörde bu seçeneğin olabileceğini düşünmemiştim. Özellikle bu fiyat aralığında da. Karşımda olması beni şaşırttı. İnce çerçeveleriyle gerçekten oldukça şık bir monitör. Dilerim bu video size yararlı olmuştur. En azından Mac Mini'nizde kullanabileceğiniz monitör alternatifleri hakkında bir bilgi verebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.